Merhaba arkadaşlar, Doçent Doktor Murat Erdoğan ben. Bugün sizlere 2020 ikinci dönemde finansal muhasebe yeterlilik soru ve çözümleri için bu videoyu çekiyorum. Birinci sorumuz işletme 100.000 TL sermaye ile kurulmuştur şeklinde. İşletme sermaye koyarak kurulduğu zaman yapmış olduğumuz kayıt 501 ödenmemiş sermayeyi borçlandırıyoruz. 500 sermaye hesabında alacaklandırıyoruz. Bir nevi ısındırma şeklinde bir soru. İkinci sorumuz ortaklar taahhüt ettikleri sermaye karşılığında getirmiş oldukları 30.000 TL'lik nakdi bankada işletme adına açtırılan hesaba yatırmışlardır. Ek olarak 20.000 TL değerinde ticari mal, 25.000 TL değerinde taşıt, 3.000 TL'lik demirbaş ve 40.000 TL değerinde de binada sermaye taahhüdü karşılığında işletmeye getirilmiştir. Şimdi tek tek giriş yaparsak öncelikle 30.000'lik nakit bankaya yatırılmış, 102 bankalar borçlu 30.000'lik bir giriş yaptık. Ticari mal verilmiş. Ticari mallar 20.000 şekilde bir giriş yaptık. Taşıt hesabına 25.000, demirbaşlar 3.000 ve binalarda 40.000 TL olarak giriş yaptık. Bir önceki kaydımızda hatırlarsınız 501 ödenmemiş sermayeyi borçlandırmıştık. Taahhüt yerine getirildiği zaman 501 ödenmemiş sermayeyi alacaklandırarak kapattık. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir unsur var. Bakmış olduğunuz zaman arkadaşlar ortaklar 100.000 liralık bir sermaye taahhütünde bulunmuştu. Ancak getirdikleri varlıkları kayıt ettiğimiz zaman 18.000 liralık bir fark var. Bu fark da biz muhasebe kaydı anlamında 331 ortaklara borçlar şeklinde muhasebeleştirmemiz gerekiyor. Üçüncü sorumuz ticari malların satışında kullanılmak üzere dayanıklı ambalaj malzemesi satın alınmış. Malzemelerin kullanım ömrü 5 yıl olarak öngörülüyor. Bu malzemeler için satıcıya da 4000 TL artı KDV tutarında senet düzenlendiği bize söyleniyor. Demirbaş olarak alacağız. Ek olarak demirbaş yerine 256 diğer duran varlıklar hesabı da kullanılabilirdi. Bir problem yok. Biz demirbaş olarak devam edeceğiz işlemlerimize. 255 demirbaşlar hesabı 4000 TL borçlu. %18 şeklinde de KDV'si var. %91 indirilecek KDV'ye atıyoruz. Karşılığında biz ne yapmışız işletme olarak? Senet düzenlemişiz. 321 borç senetleri hesabında alacaklandırıyoruz. Diğer sorumuz ticari malların 15.000 TL'lik kısmı %40 karla ve kredili olarak satılmış. Müşteri KDV tutarını kredi kartıyla ödemiş. Kredi kartı satışlarda da tahsilat 10 gün içinde yapılıyormuş. Yani kısa bir sürede yapılıyor. Bu önemli bir bilgi. Satılan malların taşınması için kullanılan dayanıklı ambalaj malzemeleri için müşteriden de biz 500 TL tutarında depozito almışız. Müşteri depozito tutarı için işletmeye nakit ödeme yapmış. Tek tek gidelim. Şimdi 10 gün içinde kredi kartı ile alakalı tahsilat yaptığımızdan dolayı biz bu tutarı 108 diğer hazır değerler hesabına atarız arkadaşlar. 3780.
120 alıcıları borçlandırırız. Kredi olarak yapmış olduğumuz için bu satışı. Mal sattığımız zaman ne yapıyorduk zaten? Hepimizin bildiği gibi 600 yurt satışlar hesabı ve 391 hesaplanan KDV'yi hesaplıyoruz arkadaşlar ve girişlerini yapıyoruz. Ek olarak burada her satış kaydından sonra bir maliyet kaydı yapmamız gerekiyor. Çünkü bizden istenen sürekli envanter yöntemini kullandığına yönelik bir bilgi var ilgili sınavda. Bu nedenle ben hemen 621 satılan ticari mallar maliyetini 15.000 borçlandırıyorum. 153 ticari malları da 15.000 şeklinde alacaklandırıyorum arkadaşlar. İşim bitti mi? Hayır. Ne demiştik? Müşteri bize depozito verdi. Yani biz bir depozito aldık. Bunu da nakit olarak yapmış işletmeye ödemesini. 100 kasayı 500 TL borçlandırıyoruz. 326 alınan depozito ve teminatlar hesabında alacaklandırıyoruz arkadaşlar. Burada yanlış yazmışım. 500 olacak. Bilginiz olsun. Bir diğer sorumuz, başka bir ilde şube açma kararı almış işletme ve bu amaçla bir şahıstan da bina kiralamış. Yapılan sözleşme 2 yıllığına kiralanan bina için aylık kira tutarı olarak 400 TL belirlenmiş. 2 yıllık kira tutarı ilgili vergi düzenlemeleri de dikkate alınmış, işletmenin banka hesabından ödenmiş. İlgili vergi oranında %15 olduğu ifade ediliyor. Binanın kiralanmasında aracılık yapan emlakçıya da nakit olarak biz 500 TL ödemişiz. İşletme satış mağazası olarak kullanacağı bina için ödediği kira tutarını ve emlakçı komisyonunu aktifleştirmiştir diyor. Şimdi ben ne yapacağım? Bir şube açmışım ben. Burada bir problem yok. Ve kirayla alakalı bir ödeme yapmışım. Ama tahakkuk esası ve dönemsellik kavramı gereği arkadaşlar ilgili döneme denk gelen tutarı 180 gelecek aylara ait giderler hesabına aktarırım. Geri kalan diğer dönem uzun vadeli anlamında düşündüğümüz zaman dönemsellik kavramında geri kalan tutarı da 280 gelecek yıllara ait giderler hesabında muhasebeleştiririm. Banka yoluyla ödemişim. 102 bankaları alacaklandırdım. Ek olarak vergiyle alakalı bir durumumuz da vardı. İlgili vergiyi de arkadaşlar 360 ödenecek vergi fonlar hesabına atıyorum. Diyor ki İşletme satış mağazası olarak kullanacağı bina için ödediği kira tutarını ve emlakçı komisyonunu aktifleştirmiştir diyor. Biz burada başka bir ilde şube açtığımız için biz buna yönelik bir bina kiraladığımız zaman arkadaşlar aktifleştirirsek de 262 kuruluş ve örgütlenme giderleri hesabını kullanırız. Burada 500, 100 kasada alacaklı 500 şeklinde kayıt ederiz. Bir diğer sorum, bankadaki TL hesabı kullanılarak 2000 dolar satın almışız. 3 ay vadeli dolar hesabı açtırmışız ve bu hesaba yatırmışız. İlgili günkü kur 1 dolar 7.50 TL'ymiş. Ne yapacağım arkadaşlar? 102 bankalar TL hesabından çıkış yapacağım. 102 bankalar dolar hesabına da giriş yapıyorum. Son derece kolay bir soru.
Başka bir sorumuz, müşteri satın aldığı ticari malların taşınması sırasında kullanılan dayanıklı ambalaj malzemelerinin zarar gördüğünü ve iade etmeyeceğini bize söylemiş. Ek olarak depozitoyu da ben talep etmiyorum demiş. Bize bunu bildirmiş. Maliyet bedeli 400 TL olan bu malzemeler işletme varlıkları arasından çıkarılmıştır. Şimdi depozitoyu talep etmediğinden dolayı ben bir kere daha önce açmış olduğum, yani alacaklı kayıtta bekleyen 326 alınan depozito ve teminatları kapatmam gerekiyor. Borçlu şekilde yansıtırsam arkadaşlar kapatıyorum. Bu benim için dayanıklı ambalaj malzemesi demirbaştı, hatırlarsınız. Demirbaşlara kayıt etmiştim, borçlandırmıştım. İlgili tutar üzerinden 255 demirbaşlar hesabını 400 TL alacaklandırdım. Arada bir fark var. Aradaki fark benim için arkadaşlar olağan dışı gelir ve kardır. Olağan dışı gelir ve karı da ben 679 nolu hesaba aktarıyorum. İlgili soruda ifade etmiştim. Ben 255 demirbaşları kullandım. Eğer biz 255 demirbaş yerine 256 diğer duran varlıklar hesabını da kullansaydık herhangi bir problem bizim için teşkil etmeyecekti. Başka bir sorumuz, ticari mal satışı sırasında kredi kartıyla tahsil edilen tutar işletmenin banka hesabına yatmıştır. Daha önce 108 diğer hazır değerlere bir giriş yapmıştım. 10 gün geçti arkadaşlar. İlgili tahsilatı yaptım. O zaman 108 diğer hazır değerleri ters kayıtla kapatıyorum. Yani alacaklandırıyorum. Banka hesabına yattığı için de 102 bankalar hesabını borçlandırıyorum. Diğer bir sorumuz, ticari malları satın alan müşteri işletmeye olan 10.000 TL'lik borcu karşılığında vadesiyle uyumlu aynı tutarda senet düzenlemiş ve işletmeye vermiştir. Daha önce ben kredili mal satmıştım. Ondan dolayı 120 alıcılar hesabını borçlandırmıştım arkadaşlar. Diyelim ki bir telefon geldi. Dedi ki ya kredili benim bir borcum vardı. Ben bu borçla alakalı bir senet vereceğim size. Biz de bunu uygun gördük. Bir problem yok dedik. 120 alıcılar hesabını kapatıyoruz. Nasıl hesap giriyor? 121 alacak senetleri devreye giriyor ve bunu da borçlandırıyoruz. Bir nevi müşterimizin kredili olan borcu şekil değiştiriyor, senede dönüşüyor. Bir diğer soru, dayanıklı ambalaj malzemesi alımı sırasında verilen senedin vadesi dolmuştur. İlgili tutarın ödenmesi için bankaya ödeme talimatı verilmiştir. Hatırlayacak olursanız borç senedi düzenleyerek vermiştik biz. Onun vadesi dolduğu için borç senetleri hesabını kapatıyorum. Nereye dönüşüyor bu arkadaşlar? Ödeme talimatı üzerinden bankaya verdiğim için 103 verilen çekler ve ödeme emirleri hesabını alacaklandırmış oluyorum. Diğer sorumuz, devletin ihraç ettiği 6000 TL'lik hazine bonosu ihraç tarihinde bankadan yapılan ödeme ile satın alınmıştır. Ben devlet bonosuyla alakalı bir işlem yaptığım zaman 112 kamu kesimi tahvil senet ve bonoları hesabını borçlandırmam lazım, giriş yapmam lazım. Ben bunları aldım, nasıl ödedim? Banka yoluyla ödediğim için de 102 bankaları alacaklandırıyorum arkadaşlar.
Hatırlayacak olursanız arkadaşlar biz bir bina kiralamıştık. Kiralanan binanın genel temizliği ve bakım onarım işleri için 1500 TL artı KDV tutarında borçlanılmıştır. Bu borç bizim için arkadaşlar diğer ticari borç niteliğindedir. 329 diğer ticari borçları bir kere alacaklandırmamız lazım. Bu satışla alakalı kullandığımızdan dolayı 760 pazarlama, satış ve dağıtım giderlerini borçlandırdık. Ek olarak da KDV'sinde 191 indirilecek KDV şeklinde giriş yaptık. Başka bir sorumuz, bankadan 7000 TL'lik uzun vadeli kredi kullanılmış. Kredi tutarı işletmenin banka hesabına yatırılmıştır. 400 banka kredilerini kullanıyoruz arkadaşlar uzun vadeli kredi olduğu için. Kısa vadeli bir kredi olsaydı 300 banka kredilerini kullanacaktık. Başka bir sorumuz, yaşanan trafik kazası sonrasında 15.000 TL maliyetli taşıt aracı kullanılamaz duruma gelmiş ve kayıtlardan çıkarılmıştır. Aracın hurda satışından 2000 TL nakit tahsil edilmiştir. Aracın yerine yenisi satın alınacaktır diyor arkadaşlar. Öncelikle taşıtım vardı. Aracı kullanamaz duruma geldiğinden dolayı taşıtlar hesabını bir kere çıkış yaparak kapatmam lazım. 254 taşıtlar hesabını 15.000 TL'lik bir çıkış yaptım. Hurda satışından dolayı 2000 TL'lik bir para tahsil ettim. 100 kasaya 2000 TL'ye giriyorum. Aradaki fark benim için arkadaşlar 689 diğer olağan dışı gider ve zararlardır. Beklemediğim bir durumdu bu ve bundan dolayı da 689 diğer olağan dışı gider ve zararlar hesabını kullanmış oldum. Daha önce bir hazine bonosu almıştık. Diyor ki bu soruda da buna daha önce satın alınan hazine bonosu işlemiş 200 TL'lik faizle birlikte banka aracılığıyla 7000 TL'ye satılmıştır. 112'ye giriş yapmıştım. Sattıysam 112'den çıkış yapacağım arkadaşlar. Yapalım. Ve tahsilat da bankaya giriş olduğu için 102 bankaları 7000 TL borçlandırdım. Şimdi arada bir fark var. İşlemiş faizi 200 TL dediği zaman bu benim için 642 faiz gelirleri hesabında göstermem gereken bir tutar arkadaşlar. Geri kalan tutar da benim için 645 menkul kıymet satış karı. Bunu unutmayalım. Bankaya verilen ödeme talimatının gerçekleştirildiği öğrenilmiştir. Hatırlayacak olursanız 103 verilen çekleri göndermiştik arkadaşlar. Bekletiyorduk ve bankadan bir haber geldi. Evet, ilgili borç ödendi dedi. 103 verilen çekler ödeme emirlerini kapattım. Nasıl kapatıyorum? Borçlandırarak kapatıyorum. Çünkü eksi karakterli, değil mi? Aktifi düzenleyici bir hesap. Bu nedenle borçlandırdım. Banka ödediği için de bankalar hesabını alacaklandırmış oluyorum. Başka bir sorumuz, vadesi dolan alacak senedi tahsil için bankaya gönderilmiş ve aynı gün tahsil edilmiştir. Banka senet tutarı üzerinden 200 TL hizmet bedeli keserek kalan tutarı işletmenin hesabına yatırmıştır. Öncelikle bankanın kesmiş olduğu bu hizmet bedeli benim için komisyon gideri niteliğindedir. 653 komisyon giderleri hesabını kullanacağım. Kalan tutarı da banka üzerinden banka hesabımıza yatırdığı için 102 bankaları borçlandırıyorum.
121 alacak senetlerini ben borçlandırdım, bekletiyordum arkadaşlar. Ben de bunu bugün itibariyle ne yaptım? Vadesi doldu ve tahsil için gönderdiğim için, bittiği için, tahsil ettiğim için 121 alacak senetlerini ters kayıtla kapatmış oldum. Bir bina kiralamıştık. Kiralanan binanın temizliği için borçlanılan tutarın vadesinde ödenmediği saptanmıştır. Hatırlayacak olursanız 329 diğer ticari borçları alacaklandırmıştım. Ancak bu borcumu ben ödememişim. Bu borç ve gecikme faizi için ilgili işletmeye bankadan 2000 TL ödeme yapmayı kararlaştırdık. Ne yapacağım? 329'u bir kere kapatacağım. Ortada ilgili borcum kalmadığı için. Ancak burada bir finansman gideri ortaya çıkıyor. Neden? Zamanında ödeyemediğimizden dolayı doğaldır ki biz arkadaşlar bir tutar üzerine eklememiz gerekiyor. İşte bu tutar bizim için 780 finansman gideri niteliğindedir. O da 230 TL olarak girdiğimiz zaman arkadaşlar 102 bankalardan da çıkış yapacağız. Şimdi dönem içi işlemlerimiz bitti. Dönem sonu işlemlerine geçmemiz gerekiyor. Hemen geçelim. Yapılan sayımda işletmedeki ticari mal mevcudunun 6000 TL değerinde olduğu, ayrıca kasada 1652 TL eksiklik olduğu saptanmıştır. Farkların nedenleri araştırılacaktır diyor arkadaşlar. Şimdi büyük defter olarak giderseniz ticari mallarda 20.000'lik bir giriş oldu, 15.000'lik bir çıkış oldu ve şu an olması gerekenden bahsediyorum. Büyük defterde 5.000'lik bir ticari mal tutarımın olması gerekiyor. Ancak ne oldu? Ben dönem sonu işlemlerinde ne yapıyorum arkadaşlar? Kontrolde bulunuyorum ve 6000 TL'lik bir mal olduğunu tespit ettim. Yani olması gereken 5000, sayım sonucunda olan 6000. Ben bunun nedenlerini de şu an bilmiyorum. Araştıracağım. İşte nedenini bulana kadar arkadaşlar bu fazlalığı ben 397 sayım ve tesellüm fazlaları hesabını kullanarak bekletmem gerekiyor. 153 ticari mallar 1000 TL bir giriş, 397 sayım ve tesellüm fazlaları da 1000'lik bir alacaklı şeklinde bekletiyorum. Bakın yine söylüyorum, nedenini araştıracağımız için, nedenini şu an için bilemiyorum, bakacağım. Ek olarak kasada da demiş ki bize direkt 1652 TL'lik eksiklik olduğu saptanmış. Bunun da şu an için ben nedenini bilmiyorum. Biz nedenini bilmediğimiz zaman fazlalıkları 397'ye atıyoruz. Eksiklikleri de arkadaşlar her zaman 197'ye atıyoruz. Nedenini bulduğumuz zaman da bu hesapları ters kayıtla kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Başka bir sorumuz, dönem sonunda 1 dolar 9 TL'ye ulaşmış. Vadesi henüz dolmayan vadeli dolar hesabına tahakkuk eden faiz tutarı da 20 dolarmış arkadaşlar. Ben daha önce hatırlarsınız bir dolar almıştım. Şimdi ne yapacağım? Bir kere 102 bankalara bir giriş yapacağım. Buradaki vadeli mevduat hesabı olduğundan dolayı işleyen faizi de arkadaşlar tahakkuk eden faizi 181 gelir tahakkukları hesabında muhasebeleştireceğim. Şimdi burada bir kar var.
7,5'tan almıştım arkadaşlar. Dönem sonunda 9 TL'lik bir fiyata ulaştı. Yani olumlu bir kar var. Aradaki olumlu karı arkadaşlar ne yapıyorum? 646 kambiyo karını atıyorum. Vadeli olmasaydı arkadaşlar zaten herhangi bir gelir tahakkuk ya da faiz geliri niteliğinde bir şey olmayacaktı. Ancak vadeli olduğu için orada da bir faiz tahakkuk ediyor. O yüzden tahakkuk hesabında ben kullanmam gerekiyor. 181 gelir tahakkukları, bunun karşılığı da benim için zaten bu 20 dolar neyin nesi diye sorduğunuz zaman benim için faiz geliridir. O nedenle de 640 faiz gelirleri hesabını kullandım. Devam ediyoruz. Maddi duran varlıklar için 5000 TL amortisman hesaplanmış. Güzel. Bu tutarın 1000 TL'si pazarlamaya aitmiş. Kalanı da yönetim faaliyetleriyle ilgiliymiş. Maddi olmayan duran varlıklar için hesaplanan amortisman tutarı ise 160 TL'ymiş. Ne yapacağım arkadaşlar ben? 760 pazarlama satış ve dağıtım giderleri hesabını borçlandıracağım. Giriş yapacağım. 770 genel yönetim giderleri hesabına giriş yapacağım. Amortismanda hesaplandığı için 257 birikmiş amortisman hesabını kullanacağım. 5000 liralık bir giriş yaptım ilgili hesaba. Ek olarak maddi olmayan duran varlığımız da varmış ve buna yönelik de hesapladığımız amortisman tutarı arkadaşlar 160'mış. Bunu da ben 760 pazarlama satış ve dağıtım giderleri hesabına aktardım. Buradaki amortisman da maddi olmayan duran varlıklarla alakalı olduğu için 257 yerine 268 birikmiş amortismanları kullanmam gerekiyor. Dönem içinde kullanılan banka kredisi için 500 TL faiz tahakkuk etmiştir. Banka ve sigorta muameleleri vergisi oranı %10'muş. Bu faiz tutarı ile birlikte ana paranın 3000 TL'lik kısmı izleyen dönemde ödenecektir. Hatırlarsınız arkadaşlar, ben uzun vadeli bir kredi kullanmıştım. Tabii ki bir kredi varsa işin içerisinde bir faiz gideri de var. Yani bu benim için finansman gideridir. Ondan dolayı bu tahakkuk eden faizi ben 780 finansman giderleri hesabına giriş yapıyorum. 400 banka kredilerinde yine aynı şekilde alacaklandırıyorum. Ek olarak burada 400 banka kredilerini borçlandıracağım. Neden? Çünkü arkadaşlar izleyen dönemde ödenecektir dediği zaman dönem sonundayız ya biz arkadaşlar. Demek ki uzun vadeli bir kredi şu an için benim dönemsellik kavramı gereği o uzun vadeli felsefesini, türünü kaybediyor. Burada hangi hesap karşımıza çıkıyor? 303 uzun vadeli kredilerin ana para taksitleri ve faizleri. Biz ödedikçe bu uzun vadeli kredimizi arkadaşlar 303 nolu hesabı alacaklandırmamız gerekiyor. Biz de bu muhasebe kaydında aynen bunu yaptık. Hatırlayacağınız üzere daha önce biz bir bina kiralamıştık arkadaşlar ve dönemsellik ilkesi gereği 180 gelecek aylara ait giderleri ve 280 gelecek yıllara ait giderleri kullanmıştık. Şimdi dönem sonuna geldiğimiz zaman şekil değiştirmesi gerekiyor dönemsellik kavramı gereği. Ne yapacağım ben arkadaşlar? Diyor ki 2800 TL'lik kısmı cari döneme aittir. O zaman 180'i borçlandırmıştım. 180'den bir çıkış yapıyorum. Nereye?
Bu pazarlama satışla alakalı bir faaliyetten dolayı olduğu için 760 pazarlama satış ve dağıtım giderleri hesabını borçlandırıyorum. Ek olarak daha önce 280 gelecek yıllara ait giderleri borçlandırmıştım dönemsellik kavramı gereği. Dönem sonuna geldiğimiz zaman demek ki bu da bizim için artık gelecek yıl niteliğini kaybetti. Aya dönüştü. Aya dönüştüğü için 280'den çıkış yapıyorum. Nereye atıyorum? 180 gelecek aylara ait giderlere atıyorum arkadaşlar. Hatırlayın, daha önce bir 153 ticari mallarla alakalı bir fazlalık ortaya çıkmıştı. Nedenlerini bilmiyordum. Kontrol için bekletiyordum. Buna ek olarak da kasayla alakalı da bir durum vardı arkadaşlar. Şu an diyor ki soruda dönem sonunda yapılan ticari mal sayımında saptanan bir fark vardı ya. Evet, onun ben nedenini buldum diyor. Neymiş nedeni? Dönem içinde müşterinin işletmeye iade ettiği alış maliyeti 1000 TL olan ticari mallardan kaynaklandığı saptanmış. Demek ki adam bana bir mal iadesi yapmış ama ben bunu kaydetmemişim, gözümden kaçmış. Ek olarak bunun yanında iadeden kaynaklanan ödemenin de müşteriye nakit olarak yapıldığını da kayıtlarda görünmediği anlaşılmış. Hani kasada bir eksiklik vardı ya, işte bu eksikliğin nedenini de biz bulmuşuz arkadaşlar. Adam bana iade etmiş malı, ben de onun karşılığında ona peşin bir ödeme yapmışım. Ama kayıtlarımda olmadığı için bu eksiklikler ya da fazlalıklar çıkmıştı. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Ben iade kaydını yapacağım. İade kaydını nasıl yapıyoruz? 610 satıştan iadeler, 1400, 191 indirilecek KDV'si var. Daha önce bekletiyordum. Köprü hesaplarıdır arkadaşlar. 197 ve 397 nolu hesaplar. İşte bu köprü hesaplarını nedenini bulduğum zaman kapatmam lazım. Borçlandırmıştım 197'yi. Şimdi nedenini bulduğum için alacaklandırıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar bir fazlalık vardı. O fazlalığı ben ne yapmıştım? Ticari mallara yönelik 197, 397 sayım ve tesellüm fazlaları hesabına atmıştım. Nedenini bilmiyordum. İşte buradaki neden de arkadaşlar mal maliyetinde düşmem gerekiyor ya arkadaşlar. Sürekli envanter yöntemini kullanıyordum. 397'ye 1000'lik bir giriş oldu. 621 satılan ticari mallar maliyeti artık satılmadığı için, geri iade aldığım için de ben bunu 621'i ters kayıtla muhasebe girişini yapmış oldum. KDV ile ilgili tahakkuk işlemi yapılmıştır. Arkadaşlar büyük defterleri hazırladığınız takdirde şunu göreceksiniz. 191'de 720'lik bir giriş var. 270 TL'lik bir giriş var. 252 TL'lik bir giriş var. 391'de de 3780 TL'lik hesaplanan bir KDV tutarım var. Ben ne yapacağım arkadaşlar KDV ile tahakkuk işlemi yaparken? Hatırlayacağınız üzere şu an 391 191'den daha büyük değil mi? 3780 1242'den daha büyük. O zaman hesaplanan KDV eğer indirilecek KDV'den büyükse farkı ben nereye atıyordum? 360 ödenecek vergi ve fonlar hesabına atıyordum. Aynen bunu yapıyorum arkadaşlar. 391'i kapatmam için borçlandırmam lazım. 191'i kapatmam için de alacaklandırmam lazım. Aradaki farkı da bu felsefeden 360 ödenecek vergi ve fonlar hesabına atıyorum. Şimdi işlemlerimiz bitti ama şu an maliyet hesaplarının yani 7 nolu hesapların gelir tablosuna aktarılması gerekiyor. Bu nedenle de biz köprüyü geçene kadar biz bu 7'leri kullanmamız gerekiyor. Yansıtma hesaplarını kullanmamız gerekiyor. Nasıl? Şimdi arkadaşlar ne yapacağım ben? Bir kere 631 pazarlama satış dağıtım giderleri 632 gelir tablosuna yönelik oluşturacağım için 7 nolu hesaplar gelir tablosunda bildiğiniz üzere yoktu. 631'i, 632'yi, 660 kısa vadeli borçlanmayı, 661 uzun vadeli borçlanmayı bu hesapları borçlandıracağım. Yansıtma hesaplarımı kullanacağım. Köprüyü geçiyorum. 761, 771, 781 olarak attım. Sonra ne yapacağım? Tekrar bu köprüyü geçerken kapatmam gerekiyor. Artık geçiyorum. 761, 771 ve 781'i ters kayıtla borçlandırarak kapatıyorum. Neye ulaştım? Daha önce giriş yaptığım 760, 770 ve 780 nolu hesapları kullanarak bakın mavileri ortadan kaldırdığınız zaman bir nevi köprü görevini yerine getirdiler arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Son işlemlerimiz şimdi gelir hesaplarını tutarlarını toplayacağız. Gider hesaplarının tutarlarını toplayacağız. Bunun için de ilgili işlemleri yapmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Önce gelirlerden başlayabiliriz. Gelirlerimiz bizim gelir hesaplarımız ne bu soru için? Yurt içi satışlar var, faiz gelirlerimiz var, menkul kıymet satış karlarım var, kambiyo karım var, olağan dışı gelir ve karlarım var. Bunların tutarlarını toplayıp 690 dönem karı veya zararına devrediyorum. İşim bitiyor mu? Hayır. Şimdi de ne yapacağım? Gider hesaplarımı bir toplayıp 690'da birleştirmem lazım. Benim nasıl gider hesaplarım var arkadaşlar? 610 satış iadeleri, 653 komisyon giderlerim, 689 diğer olağan dışı gider ve zararlarım, 621 satılan ticari mal maliyeti, 631 pazarlama satış dağıtım, 632 genel yönetim gideri, 660 kısa vadeli, 661 uzun vadeli. Topladım bakın arkadaşlar, giderlerim 38.840 iken gelirlerim 25.280. Demek ki burada bir zarar var. İşte bu zarar kadar arkadaşlar ne yapıyorum? 690'dan çıkış yapıyorum. 692'ye giriş yapmam lazım. 13.560 TL'lik bir zararım var. İşim bitiyor mu? Hayır. Ben bu 692'de topladığım tutarı da arkadaşlar bilançoya yansıtabilmem için ne yapacağım? 692'den çıkış yapacağım. 591 zarar olduğu için dönem net zararına kaydını yapmış oluyorum. Unutmayalım arkadaşlar. Evet, bugünkü videoda 2022'ye yönelik finansal muhasebe yeterlilik soru ve çözümlerini gerçekleştirdik arkadaşlar. Gelir tablosu ve dönem sonu bilançosunu burada işlemiyorum. Zaten bu verilerden dolayı rahatlıkla gelir tablosunu ve dönem sonu bilançosunu oluşturabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.